Sevgili dostlarım, burası Konya Ahırlı Erdoğan Köyü Mahallesi. Nuri Demir abimizin bağından görüntüler. Gördüğünüz gibi tamamen doğal ortam. Allah razı olsun. 22 yıl önce emekli olmuştu. Geldi. Böyle bir şeye karar verdi. Ve yapacağı zaman birçok insan burada böyle bir şey olmaz ifadesini kullanmıştı. Ama o ısrarla olacağına inandı ve yaptı. Maşallah. Allah'ım nazardan korusun. Allah'ım bereketini versin. Allah'ım bol bol da zekatını verdirsin inşallah. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin ya.
Maşallah, maşallah, maşallah. Nuri dayı ya. Ya özlediğim bir tablo ya. Çocukluğumda gördüğüm tablo bu.
Evet.
Fatma abla kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz şu anda? Üzüm kaynatıyorsunuz.
Pekmez de yapıyoruz.
Pekmez, pardon özür dilerim. Pekmez kaynatıyoruz. Allah'ım ne güzel kaynıyor bu. Peki bu bir kazan. Kaç saat kaynıyor abla?
Çok yakarsan 4 saatte 5 saatte iner. Ağır yakarsan 6 saati buluyor.
Duydunuz değil mi dostlarım? 4 saatle 6 saat arasında oluyor. Evet.
Şöyle karıştırmasan da pekmez şey olmaz.
Bekmez tutmaz. İlla ki bunun başında bekleyeceğiz. Karıştıracağız. Evet. Gördünüz dostlarım, kolay olmuyor bu işler. Maşallah, maşallah, maşallah. Ya Allah'ım, ben ateşin karşısında şu anda duramıyorum. Bu insanlar gerçekten saatlerce bunun başında bekleyerek, buna emek vererek yapmaya gayret ediyorlar. Allah bu insanların sayısını artırsın, bu abilerimizin sayısını artırsın inşallah. Nesillerine de devam ettirmeyi nasip etsin.
Amin.
Ey maşallah, ey maşallah. Evet, Konya Ahırlı Erdoğan Köyü'nde bu tesis diyorum ben artık buna. Küçük bir üretim yeri. Maşallah. Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbim. Ne güzel kaynıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım bereketini artırsın. Allah'ım nazardan korusun inşallah. Maşallah, maşallah. Dayı kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
22 yıldır yeğenim.
22 yıldır yapıyorsun. Maşallah, kolaylıklar versin. Peki çocuklara öğrettin mi dayıcım bu işi?
Evet.
Maşallah. İnşallah bundan sonra sizden sonraki nesil de bu işi devam ettirir.
İnşallah devam ettirirler.
Ülkemizin, evet gördüğünüz gibi dostlarım nasıl kaynadığını görüyorsunuz. 4 ila 6 saat arasında kaynıyormuş bu. Gerçekten ciddi bir emek istiyor.
Lütfen rica ediyorum tüketici kardeşlerimiz bu işe pahalı demeyelim ve üreten kardeşlerimizin emeğine saygı duyarak ücretini hakkıyla verelim inşallah.
En çok çığlaması zor bunun bir de. Çığlarken çok eziyet ediyor.
Değil mi? Çınlaması da var bu işin bir de. Çınlarken de çok zor.
En çok o zor. Birdenbire buraya girmiş olmuyor ki.
Ne olduğunu bilemedim.
Hiç bilmedim.
Kıymetli dostlarımız, 6 saatin neticesinde yeni kazanımızı doldurduk.
İçinde her şey var ya.
İnşallah 6 saat sonra pekmez olarak alacağız. Evet, başlangıç bu.
10 gibi falan.
Başlangıcı böyle.
Evet, başlangıç böyle. Evet, alttan ateşi de verdik. Öyle kolay basit olmuyor. Kıymetli gönül dostlarımız. Emeğe saygı. Allah'ın bereketini artırsın. Yiyenler şifa bulsun inşallah. Kıymetli dostlarımız, gördüğünüz gibi bekmez kaynatan Nuri dayımla Fatma yengemin öğlen yemeğine misafir olduk. Maşallah, sofranın bereketine bak. Acılı menemen, bekmez ve kavun. Bu arada öyle yalan yolan falan değil. Kazanda kaynıyor burada. Bereketli olsun inşallah. Yiyenlere şifa olsun inşallah.
Amin.
Kıymetli dostlarım, bugün saat 15'te koymuş olduğumuz kazan ağzına kadar doluydu. Gördüğünüz gibi kazan ne kadar aşağı indi. Hala kaynamaya devam ediyor. Şu anda saat 20. Düşünün, buradaki emeğe, özveriye bir bakın. Evet, bu ateş sürekli ardıç odunuyla pişiyor. Gördüğünüz gibi. Allah'ım kolaylıklar versin. Yiyenlere de şifa olsun inşallah. Nuri dayıma da teşekkür ediyorum, bu güzelliği devam ettirdiği için. Aynı zamanda Fatma ablama da. Allah'ım her ikisine de hayırlı ömürler versin.